AE uzunluğu KC'ye eşit veriliyor. Buraya A dersek burası da A birim olur. KC de eşit olduğu için burası A, burası da A birim olacaktır. Buraya B dersek burası da B olur. Şunlar da C olsunlar. EB uzunluğu 11 verilmiş. E'den B'ye kadar A ile B var. Yani A artı B'nin uzunluğu 11 olarak verilmiş. ABCD'nin çevresine bakarsak toplamda 2A, 2A da burada 4A, 4A artı 2B var. 4A artı 2B, C'ler zaten birbirini götürecek. Bir de 2C var. Buradaki çevreden ERKF'nin çevresini çıkartırsak burada da 2B ile C var. 2B artı 2C. Bunları çıkardığımız zaman 20 oluyormuş. Taraf tarafa çıkardığımızda bunlar zaten gidecek. 4A eşittir 20'den A değerini 5 olarak buluruz. Bize 2A artı B lazım. 5 değerini buraya yazarsak B'nin de 6 olduğunu söyleyebiliriz. 2 kere 5 10, 6 daha 16 olur. CD 16 santimetredir.